Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber ikizkenar üçgende açılar videomuza devam ediyoruz. Hemen örnek sorumuza bakalım. ABC üçgen AD BD'ye eşit görünüyor. AE EC'ye eşit. BAC açısı yani buranın tamamı 100 dereceymiş. Bize DAE yani x kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada BD ile AD kenarı eşit olduğuna göre BDA ikizkenar üçgen. Ben buraya A dersem burası da ne olacak mecburen? A olacak. Üçgende biliyorsunuz ki iki iç açının toplamı diğer açımızın dış açısına eşitti. Bakın buraya 2A yazdım böylece. Şimdi AE kenarıyla da EC kenarı birbirine eşit. Burada yine AEC ikizkenar üçgen. Ben buraya B dersem bu açıda B olmak zorunda. İki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit olduğu için burası da 2B olmak zorunda. Şimdi bize ne demişti? BAC açısı. Yani buranın tamamını ben ne demiştim? A, B ve X'in tamamı kaç derece? 100 derece. Bilgilerde öyle verilmiş. Şimdi bakın üçgende A açısı, B açısı ve C açısının toplamı bir üçgende iç açılar toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. ABC üçgeninden bahsediyorum gençler. Şimdi A açısı 100 derece. B açısına biz A demişiz. Bakın. C açısına da B demişiz. 180'e eşitse buradan A artı B 100'ü karşıya atalım. 180'den 100 çıktı. 80 demek. Yani ben A artı B'yi 80 mi buldum? O zaman bize X'i soruyordu. X kaç dereceymiş? 20 derece. Yani şöyle diyoruz. Burası 100 derece. Bakın. A artı B o zaman 80 derece olmak zorunda. Üçgenin iç açıları toplamından. Zaten A artı B 80 ise A açısı 100 ise buraya ne kalır? 20 kalır. Güzel bir soru. Devam edelim. ABC üçgen. AC ile BC birbirine eşitmiş. BC'ye şöyle S gibi işaret koyuyorum. AC'ye de aynı işaret koyuyorum. AB ile de AD. Şuraya koyacağım. Bakın kenarları birbirine eşit. 40 dereceyi görüyoruz. Eşit açılarda tırnak tırnak verilmiş. Bize x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu tırnaklı açıya A diyeceğim. Burası da ne olacak? A olacak. Şimdi AC kenarıyla BC kenarı birbirine eşit olduğu için ABC nasıl bir üçgen?
İkizkenar üçgen. Değil mi? ABC. ABC. Yani burası A artı 40 sa bakın burası da nedir? A artı 40'tır. Tamam. Şimdi de şu üçgene bakalım. AB kenarında çift tırnak var. AD kenarı da çift tırnaklı. O zaman burada ABD üçgeninde nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. Buradaki B açısı 2A artı 40 sa buradaki D açısı da nedir? 2A artı 40'tır. Şimdi arkadaşlar B, D burası da bakın E diyelim. Şöyle yazıyorum. BDE üçgeninde iki iç açının toplamı E'nin nesine eşit? Dış açısına eşit. Yani burası o zaman ne olacak? A ile 2A artı 40'ın toplamı 3A artı 40 mı yapacak? Evet. Şimdi devam edelim. Şimdi gençler şuna bakacağım. ABE üçgenine bakacağım. ABE üçgeninde A açısı A derece, B açısı A artı 40 derece, E açısı ise 3A artı 40 derece. Üçgenin iç açıları toplamı kaç? 180 derece. Bakın şöyle bu üçgenden bahsediyorum. Evet. Kaç tane A var? 5 tane A var. 40 40 80 yaptı. 180'e eşit. 80'i karşıya atarsak 180'den 80 çıktı 100. Her iki tarafı 5'e bölersek A'yı ne buluruz? 20 derece. A'yı 20 derece olarak bulduk. Gençler bana ama A'yı sormuyor, X'i soruyor fark ettiyseniz. O zaman şöyle bir düzenleme yaparsak arkadaşlar sorumuzda kırmızıyla yazalım. A'yı biz 20 bulduk. Burası 60 derece mi yapıyor? Şöyle yapıyorum. A, B, C üçgenini çizeyim size sadece. Burası X. A'yı 20 bulduğumuz için küçük A'dan bahsediyorum. Bu A açısı 60 derece. A'yı 20 bulduğumuz için B açısı burası da 60 derece. Üçgende iç açılar toplamından 60, 60 ve X'in toplamı 180 dereceye eşit olmalı. 120 artı X 180 derece ise 120'yi karşıya atarsak 180'den 120 çıktı. X kaç dereceymiş? 60 derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim.
Evet, bakalım sorumuza. ABC üçgen eşit açılar sorunun üstünde gösterilmiş şeklin üstünde. 40 derece verilmiş, bize nereye soruluyor gençler? B, E, C. Bakın B, E, C açısı, yani tam işaretlediğim açı soruluyor. Bakalım, ben bu noktalı açıya A diyorum. Burada da mecburen A olacak. Tırnaklı açılara da B, B diyeceğim. Şimdi arkadaşlar E, A, C üçgenine baktığımda iki iç açının toplamı E'nin neresine eşit? Dışına. Yani buraya eşit. Burası ne çıktı? A artı B. Bakın iki iç açının toplamı E'nin dışına eşit. Burayı A artı B bulduk. Zaten bana sorulan BEC açısı da aslında A artı B'nin cevabı mı soruluyor yani? Bir şey dikkatinizi çeksin istiyorum. Şöyle bir üçgen çizdiğimde bakın. Bakın burası E açısı. A artı B. Bir de C açısına bakın. Yani BEC üçgenine bakalım. Burası 40 derece. Buradaki C açısı ne? A artı B değil mi? Hatta size işaretleyeyim. Şeklin üstünde. Bakın. Burada anlatmak istediğim şu. Burada bir ikizkenar üçgen mi var? Bakın taban açıları A artı B, A artı B. O zaman kenarları tırnak tırnak koyabilirim. İkizkenar üçgende tepe açısı 40 ise 180'den 40'ı çıkarırım. 140. Taban açıları birbirine eşittir. 140'ı 2'ye bölerim. Bu taban açıları kaç derece olur? 70 derece, 70 derece. Bana zaten buradaki E açısı yani A artı B'nin cevabı soruluyordu. Cevap neymiş? 70 derece olarak karşımıza çıkar. Bu da gayet güzel bir soru. Devam edelim. Evet. ABC üçgen AE açıortay, BD ile BE birbirine eşit. 50 derece ve 20 derece verilmiş. X kaç derecedir diye soruluyor bana. Buraya A diyorum. Burası da mecburen A olacak. Yine üçgende iki iç açının toplamı diğer açımızın dışına eşit. Yani burası A artı 50 mi çıktı? Peki buradaki BDE üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. O zaman burası da A artı 50 olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda, hatta şurada da size göstereyim.
A, E, C üçgeninde iki iç açının toplamı, yani A ile x artı 20 açısının toplamı. Bir A açısından bahsediyorum. Bir de x artı 20 açısından bahsediyorum. E'nin neresine eşitti? Dış açısına. Yani A artı 50'ye eşit. A'lar ister sağa atın ister sola atın birbirini sıfırlayacak. X artı 20 50 demek. 20'yi karşıya atarsanız 50'den 20 çıktı. X kaç dereceymiş? 30 derece olarak karşımıza çıkar. Gayet güzel sorular vardı. Devam edelim. Şimdi bu sorudan önce şuna bakalım. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme, yani AH'tan bahsediyoruz. Hem açıortay, bakın A açısını eşit bölmüş, hem de kenar ortaydır. Bakın BC kenarını ne yapmış? Eşit bölmüş. Gençler diyor ki AB kenarı ile AC kenarı görüyorsunuz birbirine eşit. BH ile HC birbirine eşit. Burada görüyorsunuz ki BAH açısıyla HAC açısı, yani noktalı açılar birbirine eşit. Ve aynı zamanda AH nereye dik? BC tabana dikse, yani 4 tane özellik sayıyoruz. Bu özelliklerden ikisi varsa o üçgene biz ne diyebiliriz? İkizkenar üçgen. Mesela şöyle bir üçgen çizdik. Bakın. Dikme var. Ve böyle. AH tabana dik indirilmiş görüyorsunuz. Ve tabana AH eşit bölmüş. Yani kenar ortay olmuş. Hem bu üçgenin yüksekliği hem de ne yapmış? BC kenarını eşit bölmüş. O zaman biz bu üçgene ikizkenar diyoruz. AB kenarı ile AC kenarına tırnaklara biz koyabiliriz kendimiz. Ne demişti ikizkenar üçgen için gençler? Yükseklik hem kenar ortay hem de ne oluyordu? Açıortay. O zaman biz kendimize buraya açıortayları koyabiliriz. İkizkenar üçgende bu özellik çok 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 önemlidir. Tamam mı? Ben size bir tanesini örnek verdim. Diğerlerini de şimdi sorular üstünde görelim. ABC üçgen, BE açıortay görüyoruz. BD ile DC birbirine eşit ve neresi 80? BAC açısı, yani buranın tamamı 80 derece. Bize alfayı soruyor. Şimdi gençler ABC üçgenine bakalım. Büyük üçgene bakalım. AD BC tabanına dikinmiş. Görüyorsunuz. Ve aynı zamanda AD BC tabanını eşit mi bölmüş? O zaman bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen.
Peki burası 80 ise ikizkenar üçgende nasıl bölünüyordu? Yükseklik AD yükseklik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda ne? Açı ortaydır. Yani burayı 40-40 bölmek zorunda. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Yazayım hatta. AD uzunluğu hem yükseklik hem kenar ortay hem de ne? Açı ortay. Gördüğünüz gibi. Şimdi A, B, D üçgenine bakalım. Burası 90 ise burası doğru açıdan dolayı 90 derece olacak. Şöyle diyelim. Buralara XX diyelim gençler. ABD üçgeninde ABD üçgeninde 40 derece var. XX yani 2x var. Bir de 90 derece var. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? 180 derece. 40 ile 90'ı topladım. 130. 130'u karşıya atarsak 180'den 130 çıktı. 50. Her iki tarafı 2'ye bölersek x kaç derece oldu? 25. Bunu bulmaya ihtiyacım vardı. Şimdi şuna bakalım. B, F, D üçgenine bakıyoruz. X açımız 25 bulduk. Alfa var. Bir de D ne? 90 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Buradan 25 ile 90'ı toplarsak 115 yapar. 180'den 115'i çıkarırsak alfa karşımıza kaç derece olarak çıkar gençler? 65 derece olarak çıkar. Bakın tamamen ikizkenar üçgen bilgimizden yaptık. Devam edelim. Bu soru oldukça kolay. ABC üçgen BD nereye dik? AC'ye dik. Bakın bu önemli. BD AC'ye dik ve aynı zamanda AC kenarını eşit bölmüş. Yani hem yükseklik hem kenar ortay. O zaman aynı anda da neydi? BD neydi? Açıortay. Çünkü bu üçgen ikizkenar üçgen. AB kenarıyla BC kenarına aynı işaretleri koydum. Görüyorsunuz. Burası 90 ise bu tarafta 90 derece. ABD üçgeninde X var, 40 derece var ve 90 derece var. İç açılar toplamı nedir üçgende? 180 derecedir. 180'den 130 çıktı. X kaç derece olarak karşımıza çıkar? 50 derece olarak bulunur. Devam edelim.
Evet. ABC üçgen AH dik görüyorsunuz BC kenarına. BH ile HD birbirine eşit. Buradaki tırnaklı açıları görüyorsunuz. 50 derecede bize verilmiş. X soruluyor. Şimdi gençler ben bakın AH BD tabanına dik mi? Evet. Aynı zamanda BD'yi eşit mi bölmüş? Evet. O zaman AB kenarıyla AD kenarı birbirine eşit. Hatta bakın buradaki BAH açısı neyse HAD açısı da aynı şey. Çünkü AH hem yükseklik hem kenar ortay hem açıortay. Peki başka ne yazabilirim? Şimdi ikizkenar üçgende sadece bunlar yok ki. Bu x taban açısı ya. Burası da kaç? Mecburen burası da x olmak zorunda. Bakalım başka ne yapabiliriz sorumuzda. Şimdi arkadaşlar buraya bir A diyeyim ama birazdan bu A'yı sileceğim. Şimdi üçgende biliyorsunuz ADC üçgeninde, buraya da yazayım. ADC üçgeninde A açısıyla 50 derecenin toplamı yani iki iç açının toplamı D'nin dışına yani x'e mi eşit? O zaman ben A yerine ne yazabilirim? 50'yi karşıya atarsam x eksi 50 yazabilirim. Yani burası aslında şöyle biraz karalayayım. X eksi 50 demek. Burası da aynısı. Bakın burası tırnak ya. Burası da tırnaklı açı. Burası da x eksi 50. Şimdi ABH üçgenine bakalım. X eksi 50 açısı var. X açısı var. Ve burası 90 ise bu tarafta 90 derece. 90 derece var. Üçgen iç açıları toplamı kaç derece? 180 derece. 2x var. 90'dan 50 çıktı. 40 yapar. 180'e eşit. 40'ı karşıya atarsak 180'den 40 çıktı. 140. Her iki tarafı 2'ye bölelim. X kaç dereceymiş? 70 derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Evet, ABC üçgen DE dik BC kenarı. Bakın zaten görülüyor. Peki başka ne var? AB kenarıyla BC kenarı birbirine eşit. 66 dereceyi görüyoruz. Bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorum. DE BC tabana dik ve DE BC tabanını eşit bölmüş. O zaman ben B ile D'yi birleştirirsem, bakın DE tabanı eşit bölmüş ve tabana dik olduğu için bu üçgen nedir? İkizkenar üçgen. DC kenarında tek tırnak varsa BD kenarında da tek tırnak olmak zorunda. İkizkenar ya, burada ne işaret varsa orada da aynı işaret. Ben böyle yapınca ABD üçgeni de ikizkenar oldu. Tamam. Peki başka ne var?
Buraya yazalım. D, B, C nasıl bir üçgen oldu? İkizkenar. İkizkenar üçgende taban açıları birbirinin aynısı değil miydi? Yani bu C'de x varsa burası da ne? X olacak. Yalnız az önce o B'de B'nin yani tamamı şurası 66 dereceydi ya. Buraya ne kalır? Şuraya. Tamamı 66 olduğu için buraya 66 eksi x kalır. Güzel. Şimdi gençler DBC üçgenine dönecek olursak iki iç açının toplamı bakın D açısının neresine eşit? Dış açısına. Yani buraya. Bilerek D'yi görün diye taradım. Tekrar ediyorum. Bir üçgende iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. Ne demiştik? ABD üçgeninde ikizkenar. Bakın zaten kenarlarında tek tırnaklar var. O zaman burası 2x ise taban açıları birbirine eşit olduğu için burası da 2x. ABD üçgenine dönersek 2x açısı, 2x açısı bir de 66 eksi x açısı var. Üçgenin iç açılar toplamı kaç? 180 derece. Buraya bakıyorum. 4x, x çıktı, 3x. 66'yı karşıya atarsak 180'den 66 çıktı. Kaç kalır? 114. Her iki tarafı 3'e bölersek arkadaşlar 38 dereceymiş x'imiz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.